E, dikkat ederseniz e, etkileşim türüne göre olan mekanizmaları sınıflandırmıştık. Oradakileri grup grup e, anlamaya, öğrenmeye çalışıyoruz. İşte iyon değişimini, dağılmayı, adsorpsiyonu, onları konuştuk. Son olarak da boyut eleme kromatografisinden konuşacağız. Boyut eleme kromatografisini iki grupta ya da iki şekilde isimlendirilebiliyor ya da farklı kaynaklarda iki şekilde karşınıza çıkabilir. Jel geçirgenlik veya jel süzme kromatografi olarak her ikisini de duyabilirsiniz. İkisinin de temel mantığı aynı. Burada genellikle yöntemin temeli hatırlarsanız işte gözenekli sabit fazlarımız vardı. Bu gözenekli sabit fazların yüzeyinden numunemizi hareket fazı yardımıyla geçiriyorduk. Bu geçme esnasında karışımdaki bileşenler boyutlarına göre gözenekler içerisinde girip orada farklı sürelerde zaman geçiriyorlardı sabit fazla ve buna dayalı olarak da bunları biz ne yapıyorduk? Birbirlerinden ayırıyorduk. Dolayısıyla bu genel olarak baktığımızda molekül kütlesinin boyutuna bağlı bir ayırma yöntemi. Yani mol kütlesinin değişik türleri ne yapabiliyoruz? Ya da büyük küçük ayrımı yaparak bunları birbirlerinden ayırabilen bir yöntem olarak bunu ifade edebiliriz. Ee, analitler işte sabit fazın gözenekler içerisinde tutabildiğini söyledik. Bunu e, karışımdaki bileşenleri hareket fazı yardımıyla e, sabit faz yüzeyinden geçiriyoruz. Burada e, diğer e, yöntemlerden farklı olarak e, bizim analitlerimiz durgun fazla herhangi bir şekilde fiziksel ve kimyasal etkileşimlere girmiyor. Sabit fazın görevi sadece e, bir elek gibi düşünün. Eleme işlemi yapıyor. Dolayısıyla da e, fiziksel ya da kimyasal olarak oradaki türlerle e, bir etkileşim içerisine girmiyor. Tabii girmiyor diyoruz. İdeal durumu konuşuyoruz. Bazı durumlarda bazı e, türlerin e, polaritesine göre ya da e, yüz, yük, yüzey yük yoğunluğuna göre ne yapabiliyor? Bazen sabit fazla kimyasal etkileşimlere ya da adsorpsiyona e, uğrayabiliyor. Bu tür durumlar ise bizim için analizlerde istenmeyen durumlar. Bu tür e, adsorpsiyon ve etkileşim durumlarını minimize etmeye. E, alıkonma zamanları için bir üst sınır yer almakta. Burada e, ayırabileceğimiz e, alt ve üst sınırlar belirli e, değerlerde. Onları da niye, niçin öyle olduğunu birazdan anlamaya çalışacağız. Yani bütün e, işte en küçükten başlayıp en büyük moleküle kadar bütün e, numunedeki yer alan bileşenleri aynı zamanda ayırma şansımız yok. Belli aralıklardaki e, molekül ağırlığı dağılıma göre ne yapıyoruz? Numuneleri belli kolonları kullanarak, farklı kolonları kullanarak ayırmaya, onları analiz etmeye çalışıyoruz. Gene sistem H P L C ile aynı. Yani bu iyon kromatografisi gibi ilave bileşen de içermiyor. Ee, normal eluent sistemi, enjeksiyon kısmı, analitik kolon, ondan sonra dedektör ve işte kaydedici olmak üzere normal H P L C sistemiyle aynı. Sadece farkı burada kullandığımız kolonların yapısal olarak H P L C'de kullandıklarımızdan farklı. Bir diğer farkı da kullandığımız dedektör, genellikle burada kırılma indisi dedektörü kullanılıyor boyut eleme kromatografisinde.
Diğer tarafta da H P L C analizlerinde ya da diğer yöntemlerde farklı dedektörler kullanıyor. İki noktada H P L C'den ya da diğer sıvı kromatografi yöntemlerinden ayrılıyor. O yüzden de öncelikli olarak kolon dolgu materyalleri, kolonun kimyasal içeriğinden bahsedeceğiz. Sonra dedektörden bahsedip bu şekilde e, tartışmalarımızı ilerleteceğiz. Genel olarak kullandığımız e, kolon dolgularına baktığımızda e, iki tip kolon dolgusu söz konusu burada kullanılan. E, silis esaslı, silikadan oluşan kolonlar ya da e, diğer grupta polimer yataklar dediğimiz polimerik malzemelerden ya da polimerlerden oluşan e, kolon dolgu materyalleri var. E, bunları kullanıyoruz. E, genellikle de beş ya da on mikron çapındaki partiküllerden oluşan e, kolonlar kullanılıyor. Yani partikül çapı genellikle beş ya da on mikron arasında değişiyor. Hatırlarsanız bu da e, kromatografik yöntemlerde ayırmada etkin bir öneme sahipti buradaki partikül çapı. E, burada bir tablo var. Bu tabloda e, bu iki tür e, kolon dolgusuna örnek verilmiş. Silika olanlar ve e, işte polimerik olan polistiren divinil benzen örnek verilmiş. E, burada kolonların özellikleri listelenmiş. Onları anlamaya daha açık ifade etmeye çalışalım. E, birinci kolonda e, parçacık boyutu, her ikisi de on mikronluk. on mikronluk partiküllere sahip kolonlar. Burada partikül boyutu on mikron olabiliyor ama partiküllerin sahip olduğu por gözenekleri farklı olabiliyor. Üretim aşamasındaki yapılan iyileştirmeler ya da düzenlemelerle farklı por çaplarına sahip polimerler elde edilebiliyor. Gene silikalar aynı şekilde. Bunlara bakalım. Bunların da çapları verilmiş ya da büyüklükleri verilmiş. Değerleri angstrom biriminde. Yani ilk değerimiz yüz angstrom. Angstrom herkes hatırlıyordur değerini. on üzeri eksi on metreye bir angstrom deniyor. Yani angstrom çok küçük bir ölçü birimi. Dolayısıyla ilk olarak yüz angstromluk bir partikül çapına sahip olan, por çapına sahip olan bir polimerik malzeme olduğunu düşünelim. Bunun ayırabildiği maksimum molekül ağırlığı burada belirtilmiş bu kolonda yedi yüz. Bu yedi yüzün üzerindeki e, türleri ne yapamıyor? Ayırt edemiyor ya da bunların analizinde kullanılamıyor. Maksimum yedi yüze kadar e, ayırma kapasitesi var. E, yedi yüzden sonrakileri ne yapamıyor? Ayıramıyor. Niye e, ayıramıyor ya da niye onların analizi yapılamıyor diye aklımıza bir soru gelebilir. Sebebi de şu. E, daha önceki slaytlarımızda da göstermiştim. Buradaki bileşenlerin e, gözenekler içerisine girmesi lazım ayrılma işlemi olabilmesi için. Eğer gözenekler içerisine girmiyorsa buradaki dolgu materyaline ne yapacaktır? Buradaki kırmızı türler gibi doğrudan kolondan çıkacaktır. İşte o e, sınır değeri yedi yüz. Eğer por çapı ya da por büyüklüğü bin angstrom olursa, yani on kat artırırsak o zaman da e, bizim üst sınırımız e, bin ile e, yirmi çarpı on üzeri dört ne yapıyor? Bu iki yüz bin. bin ile iki yüz bin aralığındaki maddeleri ya da karışımları, molekül ağırlığı bu aralıkta olan karışımları ne yapabiliriz? Bu partikül on mikronluk partikül çapına sahip, bin angstromluk por çapına ya da por büyüklüğüne sahip bir polimerik malzemeyle ne yapabiliriz? Analiz edebiliriz. Bunu artırmak mümkün. İşte on bin, yüz bin, bir milyon gibi e, angstrom olarak e, bu por çapı değiştirilebiliyor üretim aşamasında. Dolayısıyla buna göre de bakın e, maksimum e, ayırabildiği kütle sınırı da değişiyor. Burada bir yirmi on üzeri çarpı on üzeri dört, bir yirmi on üzeri beş, beş on çarpı on üzeri altı, yani beş milyon ve on milyon gibi molekül ağırlığına sahip olan türleri bile burada ne yapmamız, ayırmamız, analiz etmemiz mümkün. Gene silika türü kolonlar için ise gene partikül çapı on mikron, bu gene aynı. Fakat gene bu partikül çapında farklı gözeneklere sahip silikalarda üretilebiliyor. Bunların da yüz yirmi beş angstrom, üç yüz, beş yüz ve bin angstrom olarak por çapı değiştirilebiliyor ya da ayarlanabiliyor. Bunlara baktığımızda yüz yirmi beş angstromluk bir silika dolgu sıfır iki beş çarpı on üzeri dört, yani iki bin ile elli bin arasındaki molekül ağırlığına sahip karışımları ne yapabiliyor? Analiz edebiliyor. Aynı şekilde üç yüz angstrom olanında baktığımızda ise üç bin ile yüz bin arasındakileri, beş yüz angstromluk beş bin ile beş yüz bin, bu da beş yüz bin ile iki milyon gibi molekül ağırlığına sahip karışımları analiz edebiliyor. Tamamen kolon seçerken ya da dolgu materyali seçerken ne yapmamız gerekiyor? Bizim analiz edeceğimiz karışımdaki bileşenlerin molekül ağırlıklarını yaklaşık olarak bilmemiz lazım. Ona göre de uygun bir por çapına sahip kolon seçmemiz gerekiyor. Yani bunun anlamı şu, şu kolonu aldığınızda siz şu molekül ağırlıklarına sahip olan karışımları analiz edemezsiniz demek. Dolayısıyla da her kolonla her analizi ne yapamıyoruz? Yapamıyoruz. O yüzden de e, uygun e, por çapına sahip e, dolgu materyalinin seçilmesi önemli. Gelelim silis dolgulara. E, burada avantaj ve dezavantajlarını listelemeye, listelemeye çalıştım. E, kolay doldurma avantajına sahip, yüksek basınçlarda çalışabilme özelliğine sahip. E, su dahil çok geniş bir aralıkta farklı çözücüleri kullanabiliyoruz burada. E, yeni çözücülerde daha hızlı dengeye ulaşabilme özelliğine sahip ve yüksek sıcaklıklarda çalışabilme özelliğine sahip. Bunlar silis dolguların e, avantajları. Dezavantajlarına bakacak olursak e, çözülen maddenin bozulmasını katalizlemek gibi bir e, özellik ya da bir etkiye sahip olabiliyor kolon materyali. Yani kullandığımız karışımdaki bileşenler kolona girdiğinde, kolonda ilerlerken bu gözenekler içerisinde oradaki silis içerisindeki e, fonksiyonel gruplarla etkileşerek ne yapabiliyor? Bozulmaya uğrayabiliyor. Bu tarz etkileri olabiliyor. Ya da e, yüzeyinde adsorpsiyona bazı türleri tutabiliyor. Bu da bir dezavantajı. Tabii bu dezavantajları ortadan kaldırmak için de gene farklı yaklaşımlar geliştirilmiş. Bunlardan bir tanesi de yüzeyi farklı e, gruplarla modifiye etmek. Mesela silis yüzeyini burada görüldüğü gibi e, organik yapılarla modifiye ederek buradaki adsorpsiyon ve diğer e, süreçleri azaltma yoluna gidilmiş. Evet, boyut eleme kromatografisinin genel çalışma prensibi burada daha önce de anlatmıştım. Bu şekil çok iyi ifade ediyor. Şurada bakın bu e, gri siyah olan e, şeyler bizim dolgu materyalimiz. Buradaki açıklıklar e, por gözeneklerini gösteriyor. Porları ifade ediyor. E, buradaki gelen karışımdaki bileşenler molekül ağırlığına göre ya da boyutuna göre bu gözeneklerden geçebiliyorsa ne yapıyor? Burada fazla zaman geçiriyor ya da daha çok oyalanıyor. E, dolayısıyla da e, bu gözeneklerden giremeyenler hızlı bir şekilde e, ne yapıyor? Kolondan çıkıyor. Aynı hatırlarsanız H P L C'de hiç tutulmayan türün kolondan çıkması için geçen zamanı biz ölü hacim gibi bir ifade kullanmıştık. Burada da aynı mantıkla e, kolon dolgu materyali içerisine giremiyorsa tür, yani oradaki porlardan çok büyük molekül ağırlığına sahipse doğrudan herhangi bir e, tutulmaya uğramadan ne yapıyor? Kolonu terk ediyor. Ama onun haricindekiler ne yapıyor? Buradaki e, porlar içerisinde kendi molekül büyüklüklerine göre farklı zamanlar geçiriyor. Çok küçük olanlar çok derinlere kadar gidebiliyor. E, orta büyüklükte olanlar biraz e, girip çok fazla ilerlemeden çıkıyor ve bu şekilde bunlar e, büyüklüklerine göre ayrılıyorlar. E, şimdi burada e, bu elle oluşturulmuş bir e, görsel, e, şematik bir görsel ama asıl hani bu dolgu ve gözeneklere bakacak olursak burada S E M görüntülerinden bunlar rahatlıkla görülebiliyor. Bakın şurada e, büyütülmüş e, silis e, yapıya ait bir şey var, e, S E M görüntüsü. Bakın burada hep şu şeyler bunların gözenekleri. E, buradaki gözeneklerin boyutu ne kadar büyükse ona göre daha fazla ne yapıyor içerisine e, bileşen girebiliyor. Ne kadar küçükse de o kadar küçük molekül kütleliler girebiliyor. Polimer dolgulara baktığımızda bunlar e, kendi içerisinde de e, farklı gruplara ayrılabiliyor ya da farklı e, polimerlerden üretilebiliyor. Genellikle stiren divinil benzen polimerler tercih ediliyor. Bunlar iyon kromatografisinde de daha çok kullanılan e, dolgu materyalleri de hatırlarsanız. İşte çapraz bağlı olmasından dolayı hem basınca hem sıcaklığa ve çeşitli dış etkenlere karşı çok kararlı yapılar. O yüzden de e, bu tür e, polimerler tercih ediliyor. Burada tabii çapraz bağlama oranı ya da divinil benzen oranını değiştirerek e, şuradaki e, por çapını değiştirme şansınız var. Ona göre ne yapıyorsunuz? E, istediğiniz por çapındaki e, Ya da por büyüklüğündeki dolgu materyallerini hazırlayabiliyoruz. Eğer stiren divinil benzen polimerleri doğrudan kullanılıyorsa bunlar hidrofobik dolgular, yani hidrofobik özellikle. Ama yüzeyinden sülfolama işlemi yaparsak ya da sülfolanmış halini kullanırsak o zaman da hidrofilik dolgular olarak karşımıza çıkıyor. Gene e, farklı bir polimerik malzeme olarak poliakrilamid polimerleri de kullanılabiliyor. Bunlar da yine hidrofilik dolgulara örnek. Tabii bu dolgunun hidrofilik, hidrofobik olmasına göre de biz e, hareket fazımızı hidrofilik ya da hidrofobik olarak ne yapabiliyoruz? Seçebiliyoruz. Ona göre de hidrofilik özellik gösteren, yani sulu çözeltilerde e, çözünen bileşiklerin analizini de gerçekleştirebiliyoruz. Aynı zamanda organik çözücülerde çözülen bileşiklerin de analizlerini gerçekleştirebiliyoruz. Ee, gelelim boyut eleme kromatografisinin teorisine. Şimdi buradaki durgun fazı ya da kullandığımız kolonu düşünecek olursak şu şekilde kolonun bir fiziksel şekli var. Bunun içerisinde e, dolgu materyalinden kaynaklı bir e, fiziksel kısım var. Bir de hareket fazının geçişiyle ilgili bir kısım var, değil mi? Genel olarak baktığımızda. Bu açıdan baktığımızda e, biz bu dolgunun toplam hacmini ne, yap, ne diyebiliriz? Toplam hacmini V T diye gösterebiliriz. Bunu üç bileşenden oluşuyor. Birincisi V G dediğimiz e, buradaki e, katı matriks, yani şu dolgu materyalinin hacmi. Katı matriks olarak koyduğumuz dolgu materyalinin hacmi. Bunu V G ile gösteriyoruz. V I ise bu dolgu materyalinin içine giren çözücü hacmi. Yani gözeneklerin içine giren hareket fazının hacmini kastediyoruz. V sıfır ise herhangi bir karışmanın veya difüzyonun olmadığını kabul ederek jelin gözeneklerine girmek için aşırı derecede büyük olan bileşenleri kolondan geçirmek için gerekli olan çözücünün teorik hacmi. Yani bu aynı H P L C'de kolonda tutulmayan türü çıkarmak için biz e, kullandığımız eluent hacmine ölü hacim diyorduk hatırlarsanız. Kromatogramlarda V sıfırla gösteriyor, T sıfırla gösteriyordu. Bu da aynı mantıkla şuradaki e, bu gözeneklere girmeden kolondan çıkan kırmızı e, bileşenleri kolondan çıkarmak için gerekli olan hacmi ifade ediyor. Yani aslında e, şu kolon içerisinde şu katı materyal dışında kalan boşlukların hacmi. Değil mi? Şuraya şöyle bakarsanız e, şu kısmı ifade ediyor. Katının, katı dolgunun bir hacmi var. Bu artı bu katı dolgunun içerisindeki çözücünün hacmi artı şu boşlukların hacmi bize neyi veriyor? Şuradaki kolonun toplam hacmini veriyor. E, gözeneklere girmeyen moleküller için elüsyon hacmimiz V sıfır ifade ediyoruz. V sıfırla gösteriyoruz. E, gözeneklere girebilen moleküller için elüsyon hacmimiz hem bu dıştaki e, eluent hacmi artı e, buranın, buranın içerisine giren hareketli fazın hacminin toplamıyla ifade ediyoruz. V sıfır artı V I olarak ifade ediyoruz. Ara bölge ise seçimli geçirgenlik bölgesi olarak ifade ediliyor. Yani elüsyon hacmine baktığımızda e, V sıfır dediğimiz hiç tutulmayan ya da alıkonmayan türlerin çıkması için gerekli olan hacim değeri e, artı e, Maksimum burada kalabilecek, yani maksimum hacimdeki e, sistem içinde V sıfır artı V I olarak bunu ifade ediyoruz. Moleküler eleme e, kromatografisinde e, kromatogramlar oluştururken daha çok elüsyon hacmine karşı burada dedektör cevabı e, oluşturulur ya da e, molekül kütlesine göre bir e, grafik oluşturulur. Yani her ikisi de kullanılır. E, bunlardan hangisi işinize yarıyorsa ona göre ne yaparsınız? O grafiği oluşturarak süreci gerçekleştirirsiniz. Şimdi burada e, ara değerler dediğimiz şu sınırla e, şu arası, şurası, yani şu iki kesikli çizginin arası seçimli geçirgenlik bölgesi. Şimdi bunun anlamı ne? E, buradaki gözeneklere, yani bu dolgu materyalinin sahip olduğu gözenek hacmi biz hareketi fazla doldurduğumuzda V I elde ediyoruz. V'ye yakın, yani hareket fazının büyüklüğüne yakın partiküllerin kolondan çıkması için ne olması lazım? E, toplamda V sıfır artı V bir V I kadar eluent hacmi kullanmamız lazım. Ama biraz daha büyükler için bunun belli bir kesrini kadarını kullanmamız lazım. Bu şekilde e, bu sınıra geldiğimizde de artık hiç e, gözeneklerde hiç giremeyen e, türler için gerekli elüsyon hacmini ifade etmiş oluyoruz. Dolayısıyla elüsyon hacmine göre molekül ağırlığı dağılımına baktığımızda e, bu şekilde bir e, eğri olduğunu görüyoruz. Şu şekilde V sıfırdan başlayıp V i'ye kadar gidiyor. Şurası molekül ağırlığı olduğu için bakın küçük değerden başlayıp molekül ağırlığı ne yapıyor? Yüksek değere doğru burası değişiyor. Dolayısıyla da molekül küçükse çok fazla içeride kalıyor ve dolayısıyla çok fazla eluent kullanmamız gerekiyor onu kolondan çıkarmak için. Molekül ağırlığı arttıkça bakın bu eluent hacmi azalıyor, azalıyor, azalıyor. Ta ki nereye kadar? Belli bir sınıra geldiğinde bu sınır da neye göre belirleniyordu? Şuradaki por çapına göre, değil mi? Buradaki por çapına göre bizim maksimum limit değerlerimiz vardı. O limit değerler işte yüz angstromluk bir dolgu kullandığımızda şurası yedi yüz. Binlik kullandığımızda o üst sınır şurası iki yüz bin gibi değerler alıyor. Dolayısıyla buranın miktarı neye bağlıymış? Bizim kullandığımız dolgu materyalinin gözenek çapına bağlı. Burası ise e, burası da artık e, içerisindeki gene e, gözeneklerin çapına bağlı, por çapına bağlı. E, en küçük e, molekül tutabilecek çap kaçsa ona göre en küçük molekül ağırlığı da burada değişiyor. Çok büyük gözenekli e, dolgu materyali varsa bu değer biraz daha yüksek molekül ağırlıklarına çıkarken çok küçük e, gözenekli olduğunda bu değer daha küçük değerlere gelebiliyor. Gelelim elüsyon hacmi için e, bunu matematiksel olarak nasıl ifade edebiliriz? Yani şurayı dedik ya, iki değer arasında elüsyonu e, gerçekleştiriyoruz diye. Bunu matematiksel olarak şu şekilde ifade edebiliriz. Elüsyon hacmi eşittir V sıfır artı K çarpı V I. K'yı hatırlıyorsunuz dağılma sabiti olarak ifade ediyorduk. E, büyük moleküller için K sıfır. Dolayısıyla burası sıfır olacağı için V Elüsyon hacmi eşittir V sıfıra eşit oluyor. Az önceki ilk durum. E, küçük moleküller içinde K bire eşit. Dolayısıyla da e, o zaman da V sıfır artı V i'ye eşit oluyor. Yani e, üst sınır şurası sıfır olduğunda şurayı elde ediyoruz. bir olduğunda K burası. Dolayısıyla da orta büyüklüktekilere baktığımızda da bu K değeri ne olacaktır? sıfır ile bir arasında değişecek. Eşitliği yeniden düzenlediğimizde diğer e, K'nın diğer ifadesine yazarsak bu şekilde bir eşitlik elde edebiliriz. Elüsyon hacmi eksi V sıfır bölü V I eşittir. E, işte sabit fazdaki derişim bölü hareket fazdaki derişim olarak ifade edebiliriz. Bunun ne önemi var? E, bunun önemi şu. Biz bu eşitliği e, bu şekilde burada uyguladığımızda e, artık e, dağılma kromatografisindeki kullandığımız eşitlikleri, ifadeleri burada da kullanabiliyoruz. Çünkü dağılma sabitini burada elde edebiliyorsak dolayısıyla bununla ilgili eşitlikleri de ne yapabiliriz? Burada kullanabiliriz. Evet, gelelim bir boyut eleme dolgu maddesi için e, bu alt ve üst sınırın belirlenmesine. E, dedik ya işte bir alt ve bir üst sınır arasında analizleri yapabiliriz demiştik. Bunun için de e, alıkonma hacmine karşı e, farklı molekül büyüklüğündeki maddeleri kullanarak bir analiz gerçekleştiriyoruz. Buna göre de e, işte A dediğimiz eleme sınırı, yani en büyük e, molekül ağırlığına sahip elenebilecek ya da ayrıştırabilecek e, en büyük molekül ağırlığı belirleniyor. Ondan sonra da e, ayırabileceğimiz en küçük molekül ağırlığı belirleniyor. Dolayısıyla bu iki arasındaki, iki değer arasındaki aralıkta ki molekül ağırlıklarındaki bileşenleri biz ne yapabiliriz? Bu sistemle ne yapabiliriz? Birbirine ayırıp analiz edebiliriz. Dolayısıyla da e, kullandığınız kolona göre, por çapına göre ne yapıyorsunuz? Molek-, analiz edeceğiniz molekül ağırlığı aralığını belirliyorsunuz. Ona göre de bu aralıkta kalibrasyon yaparak standartlarla e, daha sonra normal analizlere geçebiliyoruz. Bu burada bu grafik bize aslında şunu da ifade ediyor. Bizim e, aralığımız belli bir değerde. Her zaman için belli bir aralık söz konusu ve bu aralıktaki e, oluşabilecek pik sayısı da belirli bir değerde. Yani normal bir kromatografik e, diğer yöntemlerde düşündüğümüzde böyle bir sınırlamamız yok. Değil mi? İçerisindeki bileşen sayısına göre bir sürü pik oluşabilir ya da bir çok uzun sürelerde de analizi ne yapabiliriz? Gerçekleştirebiliriz. Ama burada belli bir aralıkta analizleri yapabiliriz. Bu da e, az sayıda e, bileşeni birbirinden ayırabileceğimizi ifade ediyor. Gelelim kullandığımız dedektöre. E, bu yöntemde genellikle e, kırılma indisi dedektörü kullanılıyor. Kırılma indisi dedektörünü daha önce dedektörleri anlatırken kısaca anlat, anlatmıştım. Burada tekrardan e, üzerinden geçmek istiyorum. Nasıl bir dedektördü hatırlarsanız bu kırılma indisi dedektörü, yığın özelliği ya da analit özelliği diye baktığımızda yığın özelliği dedektörü değil mi? Yani çözeltinin ya da hareket fazının bileşiminin tamamına cevap veren bir dedektördü. E, duyarlılığı düşük bir dedektördü. E, kullanımı diğer dedektöre göre biraz zor.
E, ama e, elimizde e, özellikle e, karbon içeren bileşikler olduğunda e, eğer U V absorbansı yoksa, floresans vermiyorsa ve elektroaktivitesi de yoksa e, o tür maddelerin analizlerinde de ne yapıyoruz? Mecburen kullanıyoruz. Hani zor, kullanım zor olsa da, duyarlılığı düşük olsa da e, mecbur olduğumuz durumlarda bu dedektörü kullanıyoruz. E, boyut eleme kromatografisiyle de genellikle e, molekül, e, polimerlerin molekül ağırlıkları belirlenir. Genellikle kullanım alanlarından bir tanesi budur. Polimerlerin molekül ağırlık dağılımı belirlenir. E, orada da polimerlerde genellikle hatırlarsanız e, karbon hidrojenden oluşan yapılar genel olarak ve bunların işte absorbans değerleri ya da absorbansları olmadığı için belli bir aralıkta floresans özellikle göstermedikleri için bunların belirlenmesi için normal diğer dedektörleri kullanamıyoruz. O yüzden de kırılma indisi dedektörünü kullanıyoruz ve bununla da e, polimerlerin molekül ağırlık dağılımlarını belirlemeye çalışıyoruz. E, çalışma prensibine gelecek olursak e, iki tane e, hücreden oluşuyor bu sistem, dedektör. Bir tanesi referans hücre, bir tanesi ölçüm hücresi. Referans hücresi analiz başlamadan önce içerisinden kullandığımız hareket fazı geçirilerek burada hareket fazının belirli bir bileşime ya da kararlı halinin oluşmasını sağlıyoruz. Daha sonra e, ölçüm hücresinden sürekli olarak hareket fazımız geçiyor ve e, buradan e, bir ışık kaynağından buraya ışık gönderiyoruz ve bu ışığın e, bu iki e, hücrenin ara yüzeyinden geçerek e, algılama sistemine ulaşmasını sağlıyoruz. Burada e, herhangi bir şekilde numuneden gelen analit olmadığı zaman buradaki hücre bileşimi ile ölçüm hücresindeki bileşim aynı. Dolayısıyla da e, herhangi bir şekilde burada bir kırılma meydana gelmiyor. Kırılma indisi biliyorsunuz çözeltinin e, bileşimine bağlı bir e, nicelikti. Dolayısıyla da çözeltinin bileşimi değiştiği zaman kırılma indisi değeri değişir. E, dolayısıyla da burada e, analit iyonları ölçüm hücresine ulaştığında, yani kolondan çıkıp dedektöre ulaştığında buradaki çözeltinin bileşimi değişmeye başlıyor. Bu bileşim değiştiğinde de burada görüldüğü gibi e, buradaki kırılma indisi değiştiği için e, ışığın kırılma derecesi farklılaşıyor ya da dedektöre ulaşma e, miktarı değişiyor. Dolayısıyla da e, ikisi arasındaki fark, yani başlangıç durumundaki ve analit ulaştığı durumdaki fark bize ne yapıyor? Bir pik olarak e, dedektör tarafından kaydediliyor. Biz bunu bir sinyal olarak algılıyoruz. Bu yöntemler dediğim gibi en çok tercih edilen dedektör bu kırılma indisi dedektörü, boyut eleme kromatografisinde. Genellikle de sodyumun D hattı burada e, ışık kaynağı olarak kullanılır. Sodyum lambası kullanılır. Belli bir silitten geçirilerek e, buradaki e, kırılma indisi değeri ölçülür. Dedektör kısmında bu şekilde arkadaşlar. Gelelim boyut eleme kromatografisinin uygulamalarına. E, kendi içinde ikiye ayrılıyor demiştik. E, jel süzme kromatografi ya da jel geçirgenlik kromatografisi diye. E, her ikisi de birbiri anlamında kullanılabiliyor. Ama e, Özel olarak ya da temeldeki e, anlamlarına bakacak olursak, jel süzme dediğimiz zaman sulu çözücülerle hidrofilik dolgu metal maddeleri kullanıldığında gerçekleştirilen kromatografik yöntemi kastediyoruz. Yani sulu çözel, sulu çözücüler olacak ve e, kullandığımız dolgu materyali de hidrofilik olacak. O zaman jel süzme olarak ifade ediliyor. Eğer polar olmayan organik çözücüleri kullanıyorsak ve hidrofobik dolguları kullanıyorsak o zaman da jel geçirgenlik kromatografisi olarak ifade ediliyor. Bazı durumlarda bunlar dediğim gibi birbiri yerine de kullanılabiliyor. Farklı anlamlarda kullanılmıyor ama e, jel süzme dediğim zaman aslında e, sulu çözeltiler artı hidrofilik dolgu materyalini, jel geçirgenlik dediğim zaman da polar organik çözücüler ve hidrofobik dolgu maddelerini kastediyoruz. Şimdi bunlar genellikle dediğim gibi e, en temel kullanımlarından bir tanesi e, polimerlerin molekül ağırlıklarının dağılımını belirlemek için kullanılıyor. E, dolayısıyla da oradaki ismi jel geçirgenlik kromatografisi. Çünkü polimerik malzemeler genellikle e, hidrofobik malzemeler. Dolayısıyla bunları e, polar olmayan organik çözücülerde çözüyoruz ve hidrofobik dolgularla bunları ayırmaya çalışıyoruz. O yüzden de genellikle jel geçirgenlik kromatografisi e, polimerlerin molekül ağırlığı dağılımında kullanılıyor, belirlemede kullanılıyor. Tabii aynı amaçla e, jel geçirgenlik kromatografisini homolog serilerin ve oligomerlerin ayrılmasında da kullanabiliriz. Homolog seri dediğimiz zaman şunu kastediyoruz. Mesela işte karbon içeren bileşikleri düşünün. Tek karbonlusu var. iki karbon, üç karbon, dört karbon, beş karbon gibi ne yapabiliyor? Gidebiliyor. Mesela metanol düşünün. Metanol, etanol, propanol gibi böyle oradaki karbon sayısı değiştikçe bütanol, pentanol, heksanol, heptanol gibi gidebiliyor. Bunlara bu tarz karbon artışık olarak karbon sayısı artan bileşiklere homolog seriler denir. Dolayısıyla da işte o tür bileşiklerin ayrılmasında ya da işte polimer sentezinde farklı uzunlukta zincirler oluşabilir. Bunlara da oligomerler ismi verilir. Bu oligomerlerin belirlenmesinde de kullanabiliyoruz. Yani hem analizinde hem de ayrılma ve saflaştırmasında da kullanabiliriz. Yani preparatif amaçlarla da bunları kullanabiliriz. Ya da işte büyük polimer veya doğal ürünlerin e, molekül kütleleri belirlenmesinde, doğal ürünlerin işte polimerik doğal ürünler de olabilir. E, bizim e, çeşitli kaynaklardan izole ettiğimiz. Onların da gene molekül ağırlıklarını belirleme şansımız var. Onun için de gene e, bu yöntemi kullanabiliyoruz. Ya da işte yüksek molekül kütleli e, malzemelerden düşük molekül kütleli malzemeleri ayırmak için mesela e, elimizde bir e, doğal polimerik malzeme var. İçerisinde iyonlar var. E, dolayısıyla o iyonlardan polimerik malzemeyi ayırmak için ne yapabiliriz? Bu yöntemi kullanabiliriz. Ya da bazen e, özellikle şekerler var. Buradaki gibi glukoz, fruktoz gibi e, organik maddeler var. Bunların da gene normal H P L C analizleriyle ayrılması e, analizleri mümkün olmuyor. O tür durumlarda da gene e, Boyut eleme kromatografisini kullanıp bunları analiz edebiliyoruz. Burada e, bunlar suda çözündüğü için sulu çözücüleri kullanıyoruz ve hidrofilik dolgu maddelerini kullanarak e, bunları belirleyebiliyoruz. Gelelim son olarak boyut eleme kromatografisinin avantaj ve dezavantajlarına. E, avantajlarına bakacak olursak kısa ve belirli ayırma zamanına sahip, iyi bir duyarlılık sağlayan dar pikler, keskin pikler veriyor. Çözücüden çözülen maddelerin durgun fazla etkileşmemesi nedeniyle genellikle numune kaybı olmuyor. Ya da işte kolonun deaktivasyonu gibi problemlerle karşılaşmıyoruz. E, dezavantajlarına bakacak olursak zaman skalası kısa olduğu için sınırlı sayıda pik elde edilebiliyor. Oradaki e, az önceki anlattığım değerlerden dolayı ya da sınırlamalardan dolayı sınırlı sayıda pik elde edebiliyoruz. E, izomerleri ayırmak için kullanamıyoruz. E, aynı yapıdaki türleri burada ayırma şansımız yok. Aynı büyüklükteki. E, uygun bir ayrım yapabilmek için de mol kütleleri arasında en az yüzde onluk bir fark olması gerekiyor. Bu da gene bir dezavantaj olarak karşımıza çıkıyor. Evet, boyut eleme kromatografisi ile e, ilgili anlatacaklarım da bu şekilde arkadaşlar.